Evet canlar, merhaba tekrar. Şimdi hadi bugün de kart isteyelim bakalım. Osho dönüşüm serisinden. Artık çok az kalan kartlarımız. Asla ölmeyen şey. 30 numarayla bir bakalım. Asla ölmeyen şey neymiş? Buda'nın karşısında bir bebek ve bir kadın. Bakalım asla ölmeyen şey annelik mi acaba? Bir bakalım neymiş, okuyalım. Açabildim sonunda. Bir kadının kocası ölmüş, kadın gençmiş ve bir çocuğu varmış. İntihar etmek, kendini kocasının yanına yakılan odunların arasına atmak istemiş. Ama bu küçük çocuk ona engel olmuş. Bu küçük çocuk için yaşamak zorundaymış. Ama sonra çocuk da ölmüş. Bu genç kadına çok ağır gelmiş. Neredeyse aklını yitirmiş. İnsanlara çocuğuma tekrar can verebilecek bir doktor var mı diye sormaya başlamış. Ben yalnızca onun için yaşıyordum. Şimdi hayatım kapkaranlık. Tesadüfen o sırada Buda o kasabaya doğru yaklaşmaktaymış. İnsanlar çocuğunu Buda'ya götür, ona bu çocuk için yaşadığını, çocuğun öldüğünü söyle. Ona sen aydınlanmış bir insansın, ona can ver, bana merhamet et de demişler. Bunun üzerine de kadın Buda'ya gitmiş, çocuğun ölü bedenini Buda'nın ayaklarının dibine bırakmış ve şöyle demiş. Onu geri döndür. Sen hayatın tüm sırlarını biliyorsun. Varoluşun nihai zirvesine ulaştın. Bu zavallı kadın için küçük bir mucize gerçekleştiremez misin? Buda yaparım ama bir şartım var demiş. Kadın, şartın her neyse kabul ediyorum diye yanıtlamış. Şartım şu. Kasabada dolaş ve daha önce hiç kimsenin ölmediği bir evden birkaç hardal tohumu getir demiş. Buda. Kadın bu stratejiyi anlayamamış. Bir eve gitmiş, insanlar ona birkaç hardal tohumu mu? Buda oğlunu geri getirebilecekse sana arabalar dolusu hardal tohumu veririz. Ama ailemizde pek çok ölüm oldu demişler. Burası küçük bir kasabaymış ve kadın her eve gitmiş. Herkes hazırmış. Kaç tane tohum istiyorsun? Ama o şartı yerine getirmek imkansızmış. Çünkü herkes ailesinde pek çok ölüm yaşamış. Akşam olduğunda kadın, genç kadın doğan herkesin öleceğini anlamış. Öyleyse çocuğu geri getirmenin anlamı neymiş? Tekrar ölecek.
Senin için en iyisi ebedi olanı, asla doğmayan ve asla ölmeyen şeyi aramak. Kadın eli boş dönmüş, bu da sormuş. Hardal tohumları nerede? Kadın gülmüş. Sabah geldiğinde ağlıyormuş, şimdi ise gülmüş ve şöyle demiş. Sen beni kandırdın. Doğan herkes ölecek. Tüm dünyada kimsenin ölmediği tek bir aile yok. O yüzden oğlumun geri dönmesini istemiyorum. Ne anlamı var? Çocuğu unut. Bana meditasyon sanatını göster ki doğum ve ölümün asla yaşanmadığı o ölümsüzlük alemine girebileyim. Ben buna sahici bir mucize derim. Sorunu kökünden çözmek demiş. Bir de mottoya bakalım. Her an biriktirdiğin her şeyin ölüm tarafından geri alınacağını hatırlıyor musun? O zaman endişelenmeye değmez. Ölüm onları senden alacaksa o zaman bunun için hayat bile feda edilir. Çünkü bir gün bir başka hayat kaybolacak. Hayat kaybolmadan önce bu fırsatı asla ölmeyen bir şeyi bulmak için kullan dedi. Evet arkadaşlar, bu dünyada evet ölmeyen tek şey iyilik. Bir insanın gülmesine sebep olmak, bir insanı mutlu etmek. Çünkü adınızı bilen son insan öldüğünde zaten hiç doğmamış gibi olacaksınız. Sadece işte yaşattığınız duygular kalacak. Üzerine derin derin düşünülmesi gereken bir konu. Görüşmek üzere, hoşça kalın.